Oradan çıkıp yola çıkabilir.
Yo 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 yo. Gittiği yere kadar gidiyoruz arkadaşlar.
Öyle mi?
Abi ben bu rotayı bulmuşum. Hiç kusura bakma. Şu anda en iyi pistten.
Sen burayı biliyorsun değil mi İzley abi? Yol mu bu, gidiyor mu aşağıdan
Nereden bil nereden bilecek? Orman yolu işte ya abi. Nereden bilsin adam ya?
Bilmiyor musun?
Bilmez reis. Kayseriler bilmez. Anca e, Mersinliler gelir, onlar keşfeder burayı.
Diyorsun. Bu ara Mersin'i tebrik ediyoruz.
Gömdük. Bu arada da, bu arada gömdük yani.
Sıkıntı yok. Yani kendini ne kadar Mersin'i zannetse de arkadaş.
Dağcı arkadaşlara ayıp olur Kayseri.
Mersinli zannetse diyor.
Kayserili oldu yani.
Dibine kadar Kayserili olduk deseniz de o kadar da Kayserili değiliz. Çam ağaçlarının içinde efsane bir manzarayla, o tutkuyla, o macerayla kayıyoruz. Woo! Gizli rota bu, söyleyemem derdimi hiç kimseye. Gizli aşk bu. Hiç uzaktan böyle e, acayip çam olduğu gözükmüyordu burada ya. Allah Allah, sanki Bansko'da kayıyormuşum gibi hissettim ha. Sanki Bansko'da kayıyormuşum gibi hissettim. Çok güzel. Woo! Bu olmadı işte. Evet, burada bir rampa varmış. Bu rampayı çıkar mıyız, çıkamaz mıyız? Ama sessizlik, sessizlik, sessizlik.
Bülbüllerin sesini duyuyor musun abi? Bizim, bizim bülbüllerimiz ötüyor.
Oo, çok güzel. Hadi devam edelim.
Erişilecek yer burası.
Gizli aşk bu. Pardon. Gizli.